Nasıl istiyorsanız sultanım şimdi.
Wer sich da übersetzt.
Yok, yani hangisiyle güzel anlaşıyorsa onu yapsın.
Bu arkadaşı da.
Şimdi kelime-i şehadetin manasını anlatacak. Ondan sonra beraber kelime-i şehadet getireceğiz. Ona söyle.
Erst wird er dir die Bedeutung von Shahada erklären, danach machen wir es zusammen.
Muss ich eine Gebetswäsche machen oder sonst irgendwas?
Abdest alması lazım mı Sultanım?
Ha?
Abdest almam lazım.
Yok yok, ondan sonra
Das war mein Fehler.
Okay. Bei mir ist wichtig, ich möchte mit gutem Gewissen als Muslim sterben, nicht, dass dann heißt, ich war Käfir oder so.
Allah için Müslüman olarak ölmek istiyorum diyor. Benim için önemli değil.
İnşallah Allah hepimize nasip etsin inşallah. İman üzerinde, imanı kamil üzerinde inşallah. Ve eşhedü manası şudur. Kalben iman ediyorum, inanıyorum, dille ikrar ediyorum manası söyle. Eşhedü manası bu.
Eşhedü bedeutet, ich äh, bezeuge das ja, mit Herz.
Ich bezeuge das, ja.
Mit, mit machst du mit Zunge.
La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir tanrı yoktur. Tek Allah vardır.
La ilahe illallah bedeutet, ich glaube nur an einen Allah, es gibt keinen anderen außer ihm.
Yine ve eşhedü, yine kalben inanıyorum, iman ediyorum, dille ikrar ediyorum. Yine aynı manasını kullan.
Eşhedü bedeutet nochmal, ich bezeuge das mit der Zunge, ich glaube daran fest mit Herz.
Enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Hazreti Muhammed muhakkak Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir.
Hazreti Muhammed, unser Prophet, ist äh, ja, unser äh, Allahs Gesandter, unser Prophet.
Der letzte Gesandte.
Tamam.
Das.
Şimdi ben söyleyeceğim, aynısını o da söyleyecek.
Er sagt das, wiederhole das einfach jetzt mit.
Okay.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
Bunu konuş söylerken manası da kalbinden geçti değil mi? Anladı ne demek istediğini.
Du hast also innerlich wiederholt, also beim Wiederholen mit Herz äh, die Bedeutung hast du noch
Tamam. Ee, bir İslami isim almak istiyor mu?
Möchte einen islamischen Namen haben?
Oh ja, aber irgendwas mit K dann am Anfang. So.
İstiyor Sultanım ama K'den başlasın diyor.
İsmi nedir?
Kevin.
Kevin. Kevin. Abdülkerim olsun.
Hay Allah!
Abdülkerim için?
Abdülkerim?
Ja.
Ja.
Beğendi Sultanım.
Ha?
Beğendi.
Allah!
<laughs> Allah mübarek etsin. Şimdi kardeşimiz, kardeşimiz oldu elhamdülillah. Müslüman oldu. İnşallah İslam'ın şartları, imanın şartları ona söyleyecekler. Gusül aldırsınlar burada, ayarlayın. Ondan sonra öğlen namazı farz oldu onun üzerinde. Sen kıl, senin yaptığın gibi o da yapsın. En kısa zamanda İslam'ı e, ilmihal alın. Hemen o görev senin artık bir hocayla beraber irtibatlı olun. İslam'ın iman şartlarını anlatırsın.
Evet.
Yani sofi olmak istiyor mu?
Äh, willst du Sofi werden?
Ein was?
Sofi.
Tasavvuf. Tasavvuf.
Über Tasavvuf Islam reden. Das ist eine Art und Weise, Islam noch besser, noch näher auszuleben.
Ja, so gut es geht, ne? So mit Herz.
İsterim kalpten diyor Sultanım.
Tamam. O zaman
Çekim bu kadar.